Yok.
Zu Hause.
Güzel temiz. Ay, bunlardan gelmiyor. Bir tane sen traktör var, zaten sen sen yapacağım, tamam mı? Tavşan yapacağım, mağaraya yapacağım. Öğlen yemeğinde burada mangal yapacağım. Tam elli euro. Tamam.
Tamam, beş beş.
Tamam. otuz euro. otuz euro.
Adam siktiri boktan Akseki turuna veriyor otuz euro. Buraya elli euro rahat verir lan.
Hallettik kılıcı.
Çünkü tam mangal yapacak yer de var, her şey de var. Güzel bir de bir projektör bulacağım.
Bir bağlayacağım var ya. Böyle bir yere bağlayacağım. Buraya isteğe getireceğim. Vallahi.
Köydeki evlerden çıkan soba dumanı gibisiniz maşallah.
Ben şey yapacaktım. Benim düşüncem neydi biliyor musun? O evin önü